Bir yere atmayacaksın bunu değil mi?
Arkadaşlar vize vloguna hoş geldiniz.
Şey, Evet. Bu arada akrabası
Bir sözle de bitirebiliriz.
Kardeşiydi galiba.
Eskiden öyle bir şeyler vardı. Ortada kalmasın diye akrabalardan biri
Evet evet.
Evet. Ölüyor şeyde cephe. Ameliyata giriyor o da ölüyor. Birkaç gün sonunda kaçıyor. Am-
Ne oldu?
İlkim de başladı.
Ya
Ama böyle olmaz.
saat kaç ben harbi gideceğim birazdan. Bizim az çalışıyor da orada birikiyor o yüzden. Seçe göç etmek için yola çıkanlar. Kafayı böyle koyuyorum boğuluyorum.
Bu artık benim.
Nefes
Benim
Kayıt.
Ben de onun şeysi var.
Bende de onun kalemlisi var böyle. Açıyorsun kapatıyorsun.
İlkim benim montu getirsene ya. <laughs> Şaka yapmıyorum benim montu getirsene.
Merhaba. Şimdi bak. Şuna bak sen şimdi. Evet. Yapma.
Estağfurullah.
Deme, gelemem bekleme, sevemem elleme, veremem kalbimi.
Bir dakika.
Gülme ciddi bir ortam var burada.
Burada büyük bir aşk yaşıyoruz tamam mı?
Ben senin ağzına benim.
Neydi? Büyük adam küçük aşk mı?
Ne gel.
Edebiyata gidiyorum ama şu an.
Birbirimizin ağzına takarız böyle.
Kapıyı
Git bana peçete getir.
Onun saçı düzleşmiyor. Saçında sorun var.
Kısa olduğu için olabilir mi?
Hı hı.
Elimi yakacağım ben ya.
Yakmazsın. Buraya değmediği sürece yanmaz.
Ama değer.
Buraya değ, buraya değ, burada yanmaz.
Ay içine.
Değme o bir zahmet.
Ne doğru çeksene şöyle bir.
Ay. İstedim.
Beni döndürüp durma.
Ben hepsini şu an bakıp not
Bizim baklavalarımız şaka mı? Halis mi?
Bozar mı?
Bakar mısın?
Koreli.
Ver.
Sen hemen abi şeyi. Aman yarabbim.
Aman ya. Birazdan sushi yapacağım.
Peki bu kadar tatlı olması şaka mı?
Şaka mı?
Öpeyim mi?
Alnında da. Ya.
Çekiksin. Evet. Sana da gider bu.
Ben de çekeyim.
İşte öyle kusmuk anıları.
Ne var şefim?
Dost var.
Dost.
Yiyeceksin. Yiyeceksin mi?
Şekilli şukullu bir çekim yapacağım.
Tamam.
Uzak doğudan gelen şefimiz Eser Eski Gün Bey. Ne yapıyorsunuz bize bugün?
Dost yapacağım.
Dost mu?
He dost.
Evet, kaşarları görüyorsunuz.
Böyle.
Burada kepek ekmekli şey tost ekmeği. Burada ustam hazır
Kaşar ayırmaya devam. Ayıramıyorum. Kaşarı da kendim yaptım.
Hanımefendi.
Hazır olmayacak.
Kaşar yiyor. O yanlış elim çarpmıştı ona.
Küfret.
Kim küfür ettiriyor?
Hı.
Aydın bari.
Terlikleri alabilir miyim?
Tersi alır.
Ben zaten muhabbet
Ben montumu bulamadım.
Of.
Onu bile atamıyor salak ya.
Çok kritik.
Biraz orada, biraz da burada.
Film ancak Cumhuriyet'in ilanından sonra dinci çevrelerin tepkisini almamak
Bir tuvalete gidemeyiz.
Bir şüphem yok, kefenim sağlam. İçerim ben bu akşam.
Sinirlendim. Çok sinirlendim.
Arkadaşlar çok sinirli Ece. Neden?
Sinirlendim.
Neden?
Horoz sesi. İyi de başlangıç videosu çek.
Senin olduğu için editi de sen yaptığın için bunu koymayabilirsin.
Zaten.
Ece.
Telefonumu kaybettim. Efendim. Yardım edin.
Akşam zaten Lal'le.
Yer var hala.
Mal ya. Yıllarda göç mü önemli?
Evet, 70'li yıllarda göster diye bir adam var. Baba Cafer.
Bunu hatırlıyorum.
Ayıp denen bir şey var arkadaşlar.
Bizim sınavımız var. Son 50 dakikamız. Benim yok. Arda bize ders çalıştı. Ders çalıştı.
Türk sinemasında yazacağınız şeyleri söylüyorum. Star Wars, Yüzüklerin Efendisi, Star Trek, Hayır.
Marvel'da yazalım mı? Aa.
Dünya olmaz. Karayip Korsanları, Matrix. Bu beşini yazın 100.
Ben seni kaldırırım bu arada.
Kaldırırsın.
Matrix. Ne? Oha. Ahmet Orospu oldu.
Bayağı kaldırdın gerçekten.
Kaldıramıyorsun. Vizenin yükü ağır gelince.
Amına kodum. Amına kodum. Devam. Hadi.
<laughs>
Oha dur.
Mekke'den getirdim.
Hacı mısın sen?
Yarı acı.
Hacı falan değilsin.
Yarı acı.
Yok olmuyor. Olmaz mı?
Minik iç. Arda'ya verdim.
Neyi kullanıyorsun?
Hoca geldi gerçi. Biz ilk vizemize girdik.
Kopya çekemedik onlar kopya çekemedik.
Ben dokundum arkasında bana söyledi. Aleyna'ya söyledim.
Konuşma şey yardımcı şey bizim dibimizde duruyor geliyor geliyor önümüzde tam duruyor hiç
Sıraya yazdıklarıma bakamadım. Telefonun altında telefonu itemiyorum. Bak. Kopya kötüdür.
O yüzden çekmeyin. Çekmeyeceğim.
Çekmeyin. Kopya bir şey değil. Kopya kötü. Hmm. Hmm. Bitti bizim vizemiz. Yeter artık.
Yeter. Vizemiz bitti. Vize haftamız yeni başladı.
Bir kağıt koydular önümüze. Niye bir yere gitmedik ya?
Yani. E hangi ülke dedim bana baktılar öyle.
Ha evet.
Ben şok oldum yani. Kağıt koydular önümüze. Sorular falan yazıyor.
Bir şeyler yaz dediler de anlamadık biz yani.
Ne diyorsunuz?
Yani.
Ben de bir Paris'e falan gideriz zannetmiştim.
Hı. Ben nereye gitmek istediğimi yazdım olur mu?
Ben de öyle yaptım zaten.
Olur ben. Değil mi? Tamam o zaman. Öyle yapmıyor muyduk? Aa kargo şey arıyor.
Kargo aynen.
Konuşalım. Biz acıktık.
Bir de baş ayrı oynuyor bunun şuna bak.
<laughs>
Seninki birazcık iktidarsız benimki bak dimdik.
Ama artık ondan geçmiş işler.
Kendine gel.
Bakayım benimki de.
Tamam aşkım. Sinirimizi alsın diye biz papatya çayı içiyoruz grupça.
Papatya gibisin beyaz ve ince. Benim bunu alması için benim bunu her iki saat daha fazla.
Benim papatya tarlası yemem lazım.
Benim papatya dönüşmem lazım.
Abi sağım neresi?
Çekiyorum dur.
Çekme.
Çekmiyorum. Neyse çek.
Çok güzel içerikler yapmış. Görebiliyorsunuz hocam.
Herkes senaryo yazıyor. Bu bölümü okumanın şeylerinden biri. Ders çalışmazsınız ama senaryo okursunuz. Senaryo yazarsınız. İşte sınavımız bu bizim. Öyle denklem denklem çalışırken biz senaryo yazıyoruz.
Keşke matematik çalışsam.
İşte sınavımıza hazırlanıyoruz şimdi. Çok güzel senaryolar yazdık. Yeni yönet senaristler görüşüyor.
Arkadaşlar minderler bak.
Cesmi Fatım. Nasıl geçti sınav?
Oldukça.
Çok güzel geçti. Cılarım.
Uğraşma kızla.
Niye?
Yazık.
De.
Güzel geçti.
Bir göster. Bunu sığdırdım ben. Peki hocam sadece başlıkları yazdıysak ama ortada hikaye yok. O birinin çöpü mü yoksa biri mi çıkardı şu an?
Dörtte. 15 dakikaya.
Biz burada.
Bizim bugün sınavımız var. Bugün günlerden cumartesi. Cumartesi soruyorum. Sınav konulur mu?
Hayır.
Konulmaz. Biz enayi gibi okuldayız <laughs> hafta sonu da. Ne içiyorsunuz? Sinirimizi alsın diye. Kim kapıyı çarpmadan. <laughs>
Kuvayi Milliye.
Bak bunlar
YouTube'a mı gidecek?
Hanım gözlük şaka mı?
Bay bay. Bazı
Ben sorayım mı abi? Sor. Hadi sen sor. Aynen Kırım Savaşı abi. Bakmadan sorular.
Bilmiyorum bakacağım.
Şey alo 16 dakika kaldı.
Yüz alacağız ya. Çok kastım.
Kalkıyoruz gidiyoruz arkadaşlar.
Hazır mıyız sınava?
Sayılır.
Çekmiyor ben üzülüyorum. Çekmiyor. Ben beni, beni kimse çekmiyor. Beni, beni kimse çekmiyor arkadaşlar.
Sınav vlog, vlog, vlog.
Vize haftası.
Sınav vlogu.
Vize haftası vlogu.
Ne olmuyor? Ya sen, sen kaldın değil mi?
Kıskandı.
Gel.
Oo. Bir dakika lütfen. Oo.
Hazır herhalde.
Sınava gidelim.
Yeni araştırma görevlisi benim artık biliyorsun.
Gerçek at kafası ya.
Gorillaz dinliyor musun?
Az önce şarkı daha iyiydi. Hmm.
Enerji. E, ebesininki kanka.
Açtım. Suları kesmişler.
Onu niye aldın?
Lazım. Buyurun peçete.
Dizi
oyuncusu.
Zaten.
Ama ben kilo almıyorum.
Ama şey bu yarım. Ay dedim ne oluyor?
Teknoloji.
Wow.
İşte bu.
Sıcak değil.
Bir de yarısı yok.
Evet. Neyse ki ben vermedim parasını. Girdi. Ece'ye. Parası sana girdi ya. İçeriden aldıklarında dolu geliyor.
Espresso kardeşim. Erkek kahvesi içiyoruz. Ne oldu sen niye çekiyorsun bizi?
Böyle çek.
Şey bu bir şey deyince bir şey fark ettim.
Böyle oldu. Acaba double shot mı?
Nereden?
Lan ev tıkkım gibidir.
Şey, çok güzel Ben de Zara. Ya yapmayın abicim ya.
Ne yapıyorsunuz?
Beni arttıramıyordun arttırdın mı?
Arttırma niye söylemedin kanka? Bunu sen alsana ben yapayım öyle.
Ben öderim şimdi seni.
Hayır hayır ben ödemiş olayım.
Ne fark eder ya? Aç bir Hocam bizim başımız kel mi? Alabilirsin.
Bak Steve'de
Animo.
Öyle olsun.
Dur ya bir şey yapmayacağım.
Atıyorum artık.
Biz ders çalışıyoruz. Biz, biz, biz ders çalışıyoruz. Ders.
Sesi dinleyin.
Hiç beceremem, hiç çekemem. İmkanı yok benim. Yok.
Hayır. Allah.
Ya dur orada dur. Dans et Buse.
Arkadaşlar ben tuvalete girmekten vazgeçtim.
Ben de biraz daha tuvalete girmem sizdeyken.
Bu e, şeyine koy ama tamam mı?
Mutlaka. Telefon çaldı. Biz de çok ciddi konuşuyoruz zaten.
Sinemanın doğuşu çok da önemli. Sinema, e, sinematograf kelimesinden geliyor.
Ay onu zormayacak.
Sus ben öğrendim.
Tamam.
İncirler olana kadar kalsaydın bari.
İlk defa duyuyorum. Aa tam biliyorum. Nakarata girsene.
Efkar time.
Başlangıcı çok güzel. Bak gitara bas. Geçen gün donumuza kadar Bilge'yle ıslandık. Bilge diyor ki aşkım romantize etsene dedim. Siktir git.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz.
Kimse tutamaz.
Büyürüm, büyürüm.
Diyorlar ya hani böyle işte bunu nasıl söylüyor, nasıl söylenir, yok böyle söylenir, işte böyle söylenir.
Şarkıların adlarıyla. İşte böyle söylenir.
Mimiklere bak.
İşi de biraz zor benden sonra
Benden.
Bu kadın kolay şey.
aslında. Bana ne kaldı? Çınla oynayınca hemen uyursun. Umarım onu annene sevdirmeyi becerirsin. Çünkü kendisi benden haz etmezdi bilirsin. Neyse.
Marketten noodle aldık. Noodle partisi yapacağız. Noodle time. Yasaklanan noodle reklamı.
Dökmeye başlıyoruz.
Genelde. Dökül.
3 günlük bir sayfaydı. 900 tane falan takipçimiz vardı.
Traf geliyor muydu?
Geliyordu, akıyordu, böyle yağıyordu.
En güzel şeyi herkesin bilmem değil mi?
Evet ve en güzel e, kısım neydi biliyor musunuz?
Neydi?
Aa video var. Videoyu kapat öyle söyleyeceğim. <laughs> Kendisine itiraf atmıştı.
Ana Galatasaray şampiyonluk kupası girince ağlama. Fener ağlama. Oo oo.
Dersi izledim. Notlarımı çıkar. Bu halde olmaz ama. Kabul etmiyorum.
Günaydın.
Günaydın.
Benim günaydın.
Günaydın.
Uyuyun, zıbarın, yatın.
Uykumuz var.
Yo, mekandan yok. Benim uykum yok.
Heh.
Buse. Ece.
O vlog mu?
Evet vlog nasıl geçti?
0 ile 10 arasında bir puan bekliyorum.
Buçukta çalışmadığın için oldu bunlar.
Her buçukta çalış... Bak her buçukta çalışmak için özen gösterdim. Buçukta başladım bir dakika sonra bıraktım. Dün ne oldu biliyor musun? Eve gittim. Hiç C yatağa yattım böyle bir şeyleri okuyayım dedim, notları okuyayım dedim. Abi bir dizi izleyesin, bir film izleyesin geldi. İzledim. Yüzüklerin Efendisi. Abi dedim.
Hiç sevmem ama o.
Ya bir şey diyeceğim kameralar beni
Video atacağım mı bunu? Sınavdan kaç bekliyorsun?
Şu sıfatın güzelliğine bakar mısın ya? Ardam ya.
Nasıl geçti?
Hep birlikte sıfır aldık ne güzel işte.
Oh! Topluca sıfır.
Sınav nasıl geçti?
Zemzem getirmedim diye herkes kötü aldı şu an arkadaşlar.
Arkadaşlar çok kötü bir sınav deneyimiydi ama
Kaçma. Kaçma.
Bu açı ne ya?
Yüz aldık ama eksisi. Mutsuzluğumuza
Hayır sabahladık sözde.
Yine mal gibi gelip çalışacak mıyız? Evet.
Evet. Çünkü yarın da aynı hocanın aynı dersinden bir tane daha var.
Okulda kalıyoruz. Evet. Bir sorun. Ölmüşüz amına. Üç puana bir yap. İsteyen e, şu anki sınav için bir Fatiha.
Zemzemimiz yok diye oldu bunlar.
Çılgın hırsız izliyoruz. Evet İlkim'in babası şu an e, makarna salatası getirdi.
Arkadaşlar şaka mı?
Ya şaka mı? Arkadaşlar benim e, kocam olan ama kocam olmayan kişi yazdı sonunda. Şimdi size birini göstereceğim. Fıtı fıtı fıtı. Ders çalışıyoruz arkadaşlar. Daha gelecek var. Oh my god.
Tweetimle uyumlu.
Göstersene.
Şey şaka mı?
Biz milkshake aldık.
O soğuk ama milkshake içmek istiyorsun ve tutuşu bu. Şu. Ben öptüm.
Diğer taraf.
Suç aleti burada.
Çiğ köfte partisi. Dört. Çiğ köfte partisi. Nip nip hero niyetse lig holiok.
Holograf.
Tamam devam. Kullanılmıştır.
İlk defa fotoğraf kelimesinin kullanılması.
İlk defa fotoğraf kelimesinin bulunması, kullanılması.
Jelatin rulolu.
Rülolu, evet.
Rulolu.
Söyledim.
Rulo mu o?
Çok büyük alet taşı değil.
Ali, Ela, el, ele.
Heh, ele, el, ele. Hadi.
Bizim sınavlarımız bitti.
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 Araba nerede?
Hala yani sorunu sorunu göremiyorum
Sen neyi anlayamadın?
Bu mu daha güzel?
yememesi için.
Hmm.
Yoksa
Ne güzel işte dün de yemiş, bugün de yiyecek, yarın da yiyecek.
Evet, dün neymiş?
Dikkat et ben.
Kullanacaksın.
Bakayım.
Aa, kamera mı açıktı? Hadi espri yapacağım. Bir arkadaşımın esprisi.
aman
Arkadaşımın babası yapmış bu espriyi. Mükemmel. Kokoreç neyden yapılır?
Bağırsak.
Bağırsak da aynı, bağırmasak da aynı.
Doğru. Ee, sen Shakira kışın neden hasta olur? Pike ile yattığı için. Ne yaptığı için?
Ya
Oo bu arada bu, bu, bu pikeyle yaptığı için.
Ben duymadım ya. Sağ kulak. Ha.
Sınav bitince bizim mahalle şaka geliyor.
Hmm.
Bu videoda en az 5 dakika ben olmazsam videoyu dislike atıp spamlıyorum.
Anlıyoruz.
Spamlıyorum.
Arkadaşlar şimdi zorunluluklarda 5 dakika izlemek zorundasınız.
Aslında çok ilginç
ben de
Hayır.
çok ilginç şeylerden bahsedebilirim tabii ki de ama
Saniye.
Mesela bahsedelim lütfen.
sinemadan bahsedeyim mi?
Kanal bu kültür seviyesini karşılayabilir mi bilemiyorum ama.
ben de bilemedim.
Ben de bilemedim az önce onu söyledim zaten.
Ama adamın duruşu bile bir kültür yani.
Estağfurullah. İlkimin videolarından birinin yorumunda mı görmüştüm? Üniversiteye hazırlık dönemiyle ilgili. Gelmiş miydi sana bir video çek diye?
Evet.
Ben nasıl bir stalker'mışım ya.
Oha lan.
İlk okulun ilk haftası vlogunda birisi yazdı. Ben de yorum yazacaktım. Ne yazsam diye düşündüm. Sonra yorum da yazmadım zaten ama o sırada görmüştüm onu. Böyle güzel bir konsept video işte sana.
Evet.
Bence de evet olabilir.
Hep birlikte hep birlikte
Yapalım.
Olabilir.
oturalım. Kendi başımızdan gelenleri.
Herkes kendi aynen olabilir.
Arkadaşlar günün sonunda burayı
Ortalaman kaç?
Olabilir.
biplersin yine de ama
Tamam.
Olabilir.
biz Doğuş Üniversitesi'nde okuduğumuz için bizi ne kadar yerler onu da düşünmüyorum değil.
YKS'de benim panik atak krizi tuttu tamam mı? Videolarımı hatırlatıyorsun bana.
Mezuna kaldı ve benle aynı bölümde ya ondan bahsediyorum.
Ne YKS'si? Ya YKS'de
Mezuna kaldın.
Sevmiyorum o bölümü. Elif senin gibi
Nasıl senden bir yaş büyüğüm
sayısal zaten.
amele amele o
için
Ha.
matematik netim kaç biliyor musun?
okumadığım için bir şey diyeceğim.
Kaç? Kaç senin? TYT'de kaç? 18.
Beş falandı.
Ne o?
Matematik netiniz mi vardı?
Senin kaç?
Sayısaldan giren gariban ben.
Evet.
Fiziki fullledim yani.
Matematikte 24 yaptım galiba.
Değil.
Toplam mı? Yüzde yüz olduğunu.
Ece'nin %100 burs olduğunu.
Videomun içeriklerini bitiriyorsunuz şu an.
Matematikten bir yaparak öyle yani.
Bunları anlatarak.
Hayır bu
Evet bunları anlatarak
Bunları anlatmayın.
gelecek videolar hakkındaki bilgiler.
Gelecek video diye şey yapayım buraya.
trailerımız bu.
Trailer.
Trailer yapayım.
Herkes bence abone olun.
Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın.
Neyi de unutmayın.
Unutmayın. Şurada bir yer.
Bu aralarda bir yerde işte böyle.
Şuralarda.
Evet.
Yıllık YouTuber'sın.
Neredeyse full çektim yani.
Ya bak ne yapalım?
Ön kamera burada.
Nerede olduğunu boş ver. Gösterdiğimiz yere bir beğeni şeyi hani böyle emojisi koy.
Olmuyor ama.
Her şey de çok basit ya.
Bir animasyon ekleyeceğim bir şey yok.
Gören
Tamam eklerim. Tamam bur burayı.
Şur şuraya istiyorum. Tam tam
Ben de şuraya istiyorum.
şey yapalım. Fotoğrafın her yerinde.
Bak tam şu nokta. Bak tam bu noktaya bir like butonu.
Evet.
Yapabilirsiniz.
Seni seçtim.
Soğuk Savaş.
Yazdığı şiirleri son anda beğenmeyen şair kimdir?
Kimdir?
Ömer Hayyam.
Bunu görmüştüm.
Yarrağım.
Ömer Hay olması lazım.
Ben de anlamadım.
Kurbağalar neden mayo giy- giymez?
Neden?
Zıpladıklarını çıkar diye.
Ya bunlar kötü ya.
Daha kalite arkadaşlar.
Şöyle durun.
Ay pardon.
Bir Karadeniz'de hangi sınır kapısından geçer?
Benim de vardı ya.
Hangi?
Ha buradan.
Hangi kaba su koyulmaz?
Hangi kapı?
Ayakkabı.
Ya Ahmet.
Tam bir baba esprisi. Bak bu tam bir baba esprisi.
Bunu anlayacağını düşünüyorum. Sevgiline Erasmus'a gideceğini söylersen ne cevap verir?
Bunu biliyorum.
Ne verir?
Remember, no Russian.
Anladım anladım.
Bu sadece Call
Remember no Russian.
Bunu sadece Tamam.
of Duty oynuyor onlar.
Tuvaletteki ona ne denir?
Ne?
Ne denir? Sifon.
Ya başka internet sitesine geçsene bu sıçırt.
Oyunla alakalı bir şey söyleyeceğim.
Bende bir tane var.
Çok güzel var bak. Hafif üşüyen bir asasinen ne demiş?
Biliyorum bunu da.
Ne denir?
Esiyor.
Anlamadım.
Esiyor, esiyor.
Gülmeyin.
Esiyor karakteri.
Ben başındır.
Arkadaşlar benim sorum var hazır mısınız? Bir Trabzonlu'nun limon derken ne der? Sıkıyorum. Hayır.
Sıkarsa.
Skyrim.
Skyrim.
At ya şunlar yapmıyorlar.
Tor.
Witcher'a 6 ay ara verip
Sen yemek söylediniz mi? Hayır.
Dur. Bir saniye.
Dur dur.
Ne yapıyorlar ya? Ne yapıyorlar ya?
Ahmet çok heyecanlandı bir dakika. Kamerayı çevir.
Gülen ördeğe ne denir?
Ne denir?
Kıkırdak.
Güzeldi.
Ben de şuraya istiyorum.
Şey ama.
Bak tam şu nokta. Bak tam bu noktaya bir like.
Evet.